Burada mıyım? Bugün <laughs> çok yakışıklı bir erkekle yapacağım dersimi. <laughs> Her zaman yapıyorum ama bugün özellikle çok yakışıklı. Bu yaşlı kurtimuyu öpmeden başlamak istemem. Sizin adınıza da böyle yanaklarından sıkarım, sıkarım, sıkarım. Ve o da sıkılır. Annesinin kuzusu. Hapşırır, şımarır, tatlıştır. Şita'da kıskançlıktan yukarıda kalmış ayak seslerini duyuyorum. <laughs> Çığlık atarak iner şimdi. Hemen hareket hedefimi başlatıyorum. Tabii ki çok soğuk. Hop, gir çıkar yapmak istemedim. Sırt üstü yatarım. Yan gelip yatmak isterdim ama antrenmanımı yapmadan yan gelip yatmak yok. Of. <laughs> Bugün soğuktan <laughs> dondu, ne oldu? Bekliyoruz kendisinin gönlü olsun da çalışsın diye. Ben orada ısınırım, sizi de ısıtırım. Ayaklarım paralel pozisyonda. 20 sayı kalça kaldırıp indiriyorum. Başlamış bu arada kendi kendine. Ben panik yaptım galiba. 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, tatlış kurt, tatlış kurt söyle bana neredeydin? 6, 5, 4, 3, 2, son ve kalça yukarıda kalıcık, bacak kalkıyor. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. O poponuzu düşürmediyseniz bu hareketin sonuna doğru arka bacağınızı yerde kalanı hissetmiyor olmuş olmanız gerekiyordu. Kalça yukarıda ve ayak flex 20 sayı indir. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Ay oğlum, ay oğlum ve basın ayağa. Çok tatlıştır oğlum. Erkek anasıyım ben. Erkek anasıyım ben. Yakışıklı erkek anası, anası, danası. Ay, ay neşelidir oğlum. <laughs> Şimdi aklı bu arada yukarıda. <laughs> Yukarıda normalde yemek saatleri. Hayır kurt, otur işte burada. Herkes özlemiştir seni. <laughs> Nefes alıp kollarım <laughs> uzun yukarıda. <laughs> Buradan kalkıp iniyorum. Benim çocuğum normalde böyle neşelidir bu arada. Şita yüzünden içine bir ruhsuzluk çöktürtüyor çocuğumun. <laughs> Nefes alıp kalkıyorum yukarı. 20, 19, 18, <laughs> çok doğru yaptın kurt. 17, 16, 15, 14, 13. Gel çocuğum gel. Kurt gel gel. Gel oğlum. Aa, gitme gel ya, yayını terk ediyor. 12, 11, 10. Kurt gel oğlum. 9, 8, 7, 6, 5. Dayanamayacağım annemin bu manyaklığına dedi. Ve çocuğum yukarı kaçtı. 3, 2, son ve ağırlığım tek elimde. Öbür kolum da yukarıda uzun. Buradan tek kol indireceğim aşağıya ve uzatıyorum. Tek tek yapma sebebimiz karın kaslarımızı biraz daha devreye sokmak. Biliyorsunuz ki ağırlığım 6 kilo ve ver nefes indir. 15, 14, 13, 12 ve alanı boş bulan kediler hemen boşluk doldurmaya başlarlar. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve el değiştiriyorum. Uzun kollar. Ver nefes ve indir. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, Son. Ve bu karnı bir kere daha yapmadan geçemeyeceğim. Nefes alıp kalkıyorum. Tavana doğru uzuyoruz. Omuzlarımız rahat. Ver nefes ve kalk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve ayağa kalkacağız. Gel bakayım sen. Madem kurt gitti, elimizde sen kaldın. Sen kaldın. Ayağa kalkmadan seni sıkıştıracağım. Seni yerim. <laughs> Behlül'dü bu. Şimdi aynı kol, aynı bacak. Ay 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 ay. Seni çok güzel sıkarım. Şimdi bağcığım da açılmış. Tek ayağımı arkaya doğru hafif büküyorum. Ayak tabanı normal düz iniş değil de buradan ayak tabanım tavanı gösterecek şekilde iniyorum aşağıya ve düzeliyorum. Yanınızda herhangi bir şey varsa destek alabilirsiniz. İlla bir yere tutunmak zorunda değilsiniz diye bir şey yok. Önemli olan bacağınızın arkasına ve arkadaki bacağın altının tavanı göstermesine konsantre olun. Önemliliği buradan geliyor. Nereye tutunduğunuzun hiçbir şeyi yok. Kolunuz yanda dengedeyseniz öyle de yapabilirsiniz. Bacağın tavanı dediğim gibi göstermesi en önemlisi. Uzun bir nefes al, ver nefes ve in. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve ayak değiştiriyorum. Diz bükülü, ver nefes ve in. Dengemi kaybedersem döneceğim destek almak için. 15, 14, 13, 12, 11, Dönelim biz yine de. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve yatan. Bu hareketi bacağı üçleyeceğim. Yerdeki hareketlerime geliyorum. Başta ısınmak için yaptıklarımı. Yani ağırlıkla yapmazsam tabii ki olmaz. <laughs> Biliyorsunuz ki shoulder bridge'lere karşı bir zaafım var. İki bacaklı olan değil de tek bacaklı olanı yapacağız. Behlül'e de tekme atacağız. Ne yapıyorsun? Açmışsın göbeğini. Six pack'lerini mi gösteriyorsun? Kudurukluğunu mu gösteriyorsun sen? Çekil şuradan. Oğlum kafana çarpacak. Ağırlık kalçamda. Kalça da yukarıda. Daha kaçmış. <laughs> Yine küçülmüş. Balta kesmiş. Öyle gibi bir şey oldu bu. Tek bacak uzun. 20 sayı iniyor. Bacak aşağıya. 20, 19, 18, <laughs> çekilir misin oradan? 17, 16, 15, tünel miyim ben? 14, altından geçiyor. 13, 12, güzel bir şey aslında. 11, kalçamı indirip onu ezmemem lazım. 9, 8, görüyor musunuz? 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. <laughs> Bu kadar zor şartlar altında bu hareketi yaptığım için 5 like hak ettim. Ve öbür bacak uzun. Ver nefes ve 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, <laughs> ısırma beni. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve basın ayağa. Bak dün Kediler Günü'nde Diyanet size ne demiş? Kedi sahiplerini demiş. Duydun mu? Seni yuva arayan birine vereceğiz. Oh, oh, ah. Kardeşi de geldi. Kardeşinle oyun oynar mısın benle değil? Kollarımı uzatıyorum yukarı. Nefes verip kalkacağım 20 sayı yukarı. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve ağırlık tek elimde, öbür kolumda uzun. Nefes verip büküyorum. 15, 14, kıskanç şeytanın sesleri geliyor mu size bilmiyorum. 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve el değiştiriyorum. Ver nefes ve indir. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve ufaktan bir nefes ile ayağa kalkıyorum. Ayaktaki bacağı bir tur daha yapacağım. Sonra yatacağım. Bu shoulder bridge ile omuzdan birer tane daha kalmıştı. Onları tamamlayacağım ve bu bacakta iki tane, araya da bir tane daha ayakta omuz ekleyeceğiz. Şimdi tekrar buradayım. Dizim bükülü. Ver nefes ve in. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve öbür taraf. Ver nefes ve in. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son. Bastım ayağımı. Şimdi bu ağırlığımla buradan tutuyorum. Bu dumbbell da olabilir. Böyle diklemesine tutabilirsiniz. Bir bu omzuma doğru değecek. Bir bu omzuma doğru hafif indiriyorum. Ve toplamda 20 sayı yapacağız hareketi. Başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve 1. Nefesle bir yudum su içeceğim. Behlül yaramaz kapı mı yuttun oğlum? Kardeşine de vurdun, gördüm oradan. Nabzım 107. 15. dakikaya girmek üzereyiz. Toplam kalorim 66. Ama ben zaten bugün yani inanılmaz bir performans çalıştığım için <laughs> zaten yorgun girmiştim derse. Sırt üstü yatıp son yerdeki serilerimi bitiriyorum. Sonra ayağa kalkacağım. Bir önceki dersler üçlendi mi? Bana ondan haber verin. Birkaç kişi yazıyor ama onun dışında kimsenin yazdığı yok maşallah. Kendimi çok ihmal edilmiş gibi <laughs> hissediyorum. Kalçam yukarıda. Tek bacak uzun. Ver nefes ve kaldır. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve bu ayağa bas, öbürünü uzat ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve ayak basılı aldım elime.
Ver nefes ve büyük dirsek. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve öbür taraf. Ver nefes ve 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 5 <laughs> ne yapıyorsun? 4, 3, 2, son ve sürünme harekatı mı oğlum? C, E. Ayağa kalkıyoruz. <laughs> Gidiyor. <laughs> Ninja Necmi. <laughs> Buradan omuzla başlıyorum çünkü omuzu üçleyeceğiz. Ama ve lakin bir tane bacağımız kaldığı için bir bu araya koyacağım. Bir de sonra bacaktan sonraya koyacağım ve şunu alayım. Yayınımıza zeval gelmeden ben bu minderi <laughs> oradan uzaklaştırayım. 1, 2, 3, gözüküyor mu yayında? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Of, yandım Allah. Ve bacak geriye. Ver nefes ve in. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son.
Ve öbür taraf. Ay omuzlarım yandı. Ay arka bacaklarım bitmiş zaten. Ver nefes ve in. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve omuz hareketine başlıyorum. <laughs> Başlayamıyorum, bir durdum. Şöyle bir durdum. Bir gün diyorum ki böyle bir canlı yayın başlatayım ama sadece muhabbet edelim diye. <laughs> Aslında çok güzel olur diyorum. Ama şeyden korkuyorum yine. İşte hocam, işte yağlarım kas olur mu falan soruları gelecek diye <laughs> bir taraftan da çok korkuyorum. <laughs> Ve omuz hareketi için hazırız. Uzun bir nefes al ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, son 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, son ve woohoo! Bugünü de harika bir şekilde bitirdim ya. İşte ölsem de gam yemem. Aslında böyle dediğim gibi bugün tam böyle muhabbet falan böyle bir durum var. Bakıyorum hemen 21,5. dakikadayım. Beni likelamayı zaten unutmuyorsunuz. Katıl butonuna basanlar için tekrar teşekkür ediyorum hepinize. Yaktığım kalorim toplamda 100. Bu egzersizi arada çıtır çerez olarak yapın. Bunu üçleyin demiyorum ama öbür egzersizleri lütfen üçleyin ve arkasından bir tane pilates ve stretching yapmayı ne olur ama ne olur ihmal etmeyin. Hepimize geçmiş olsun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Bay bay.